Ucuz su vaadi yerine getirilmedi. İstanbul'da su faturalarına zam üstüne zam geliyor.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İSKİ, İstanbulluların su faturasına beş yılda yüzde bin zam yaptı. Yapılan son zam oranı ise yüzde on oldu. İstanbullularsa bu duruma adeta isyan etti.
Hangi sözünü yaptı ki bunu da yapsın? Ya şöyle, e, genel olarak C H P'nin bugün söylediğini yarın yalanlama gibi bir huyu vardır. Ekrem Bey de hak ettiğini versin diyorum ki şu anda hak ettiği yerde.
Hangi sözünü tuttu ki Ekrem İmamoğlu? Onu da tutsun. Yani istemiyoruz yani istemiyoruz. Asla istemiyoruz.
Mega kentte her ay tüfe ve üfe oranında artan içme suyuna C H P'li İ B B yönetimi tarafından yüzde on ek zam yapıldı. Böylece yüzde elli indirim vaat edilen su fiyatları iki bin dokuzdan bugüne yüzde bin altmış beş oranında artmış oldu.
Yalanla oturdu oraya. Şimdi içeride yaygara yapıyorlar. Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ü sermaye olarak kullanıyor ama Atatürk kullanıcı sermaye değil. Bir de yalan peşine yalan, renkli yalan. Her gün yalan. İSKİ'yi kapatacaksın. Normal bunu da şeyin üzerine alacaksın. Ee, Cumhurbaşkanı yetkisi dahil alacaksın.
Ya zamlar bizi bıktırdı zaten. Zamlar geçen bizi çok bıktırdı.
Su zammı tartışması İ B B meclisinde de gündemdeydi. İ B B AK Parti Meclis Üyesi Muhammed Kaynar, İSKİ su zammını insanlık dışı olarak değerlendirdi.
Konumuz insani su hakkı. İnsani su hakkı getirildi. Ama zaten İSKİ öyle zamlar yaptı ki bugün yapacağınız zamla birlikte bırakın insani su hakkını, su fiyatı insani olmaktan çıkmıştır.
Zam isyanlarına C H P'nin savunması kargalar güler oldu. M H P'li İ B B Meclis Üyesi Orkun Ayhansa İstanbul'da suya yapılan fahiş zammı enflasyona ve döviz kuruna bağlayan C H P'li meclis üyesi Melendiz Dalyan İzgi'ye hesap dersi verdi.
Dolar artıyor, euro artıyor, elektriğe zam geliyor, ona zam geliyor, buna zam geliyor. Sonra bizim yaptığımız, giderleri karşılamak için yaptığımız ufak tefek zamlar da bugün gündem konusu oluyor. <laughs> Bu sizin anlattığınıza da herhalde kargalar da güler dememiz gerekiyor.
Benzin fiyatının iki bin on dokuz yılından iki bin yirmi beş yılına vurduğunuz zaman suyun fiyatının en fazla yirmi sekiz lira olması gerekiyor. Dolar kuruna göre de hesapladığınız zaman en fazla yirmi yedi otuz beş kuruş olması gerekiyor.
Evet, bu da başka bir çıkarım. Bu da bu da başka bir çıkarım.
Euro kuruna da hesap vurduğunuz zaman en fazla yirmi yedi elli bir kuruş olması lazım.
Evet abi, çıkarım çıkarım üstüne.
Siz enflasyona da göre hesapladığınız zaman en fazla yüzde maksimum yüzde beş yüz artış yapmış olmanız gerekiyordu.
Tamam.
Siz binde altmış beş rakamını hangi kura göre hesaplıyorsunuz? Bir onu da açıklarsanız biz de bir duysak seviniriz. Teşekkür ediyorum.
İstanbul'da toplu ulaşım bir halk sağlığı sorunu haline geldi ne yazık ki. Başakşehir'de.